Merhabalar, iyi akşamlar. Merhabalar. Instagram'dan da paylaşayım ben beklerken. Dün küçük bir aksaklık yaşadık. Maalesef. Hemen Instagram'dan paylaşayım. Ondan sonra birlikte başlayalım birkaç dakika bekleyip. İyi akşamlar, merhabalar. Merhabalar, iyi akşamlar. Birazcık bekleyeceğim herkesin gelebilmesi için. Daha sonra başlayacağım. Dün küçük bir teknik aksaklık yaşadık diyelim. Ama bugün böyle formda bir şekilde birlikteyiz. Evet, bazen ağrılar egzersizle geçmiyor olabilir. Bunun nedenlerinden biri sistemik olarak bir farklı durum söz konusu olabilir ama çoğunlukla egzersizin çok iyi hissettirdiğini, egzersizin çok iyi geldiğini söylemek lazım. Geldiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Birçok kişiye bildirim gidebilmesi için. Onun dışında bugün ne çalışacağız? Bugün gerçekten sırtımızı aktive etmeyi, bununla birlikte de boyunu gevşetmeyi çalışacağız. Şöyle güzel üst sırt, boyun hepsini ele aldığımız bir seansımız olacak birlikte. Onun dışında umarım siz de iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sizinle de. Ağrılarınız umarım çok fazla ve şiddetli değildir. Bir dakika daha bekleyip ondan sonra başlayacağız. Dün, daha doğrusu evet, dün boyun düzleşmesi iyileşir mi diye bir video paylaştım ve çalışmalar ne söylüyor onu bahsettim. Dolayısıyla eğer böyle bir rahatsızlığınız varsa ve boyun düzleşmesi acaba iyileşiyor mu, boyun eski haline dönüyor mu gibi sorular böyle kafanızda git gel yapıyorsa sizde mutlaka o videoya da bir göz atın. Hazırsanız da yavaş yavaş artık sizi şöyle uzaklaştırarak, kendime de alan açarak başlamak istiyorum.
Yaklaşık 25-30 dakika arası sürecek bir program hazırladım bugün için. Dolayısıyla ona göre kendinize vakit ayırın diyorum. Hafifçe yan dönüyorum. Sizden istediğim avuç içlerim aşağıya bakıyorken kollarımı aşağı, yukarı alıp iyice göğsü, sırtı komple açmak olacak. Hatta şöyle göstereyim size hafif çaprazdan. Şöyle izliyorsanız beni öncelikle sırtınızı dikleştirip başınızı hafif arkaya alın. Kollar yukarı gidecek, gidebildiği kadar bakın sırtımı hissedeceğim. İneceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yavaşça dinlendim. İyice kürek kemiklerimizi arkaya doğru almamız gerekiyor hep birlikte. Alabiliyorsak sırtı çalışmış anlamına geliyoruz. Yaparken rica ediyorum şu şekilde değil. İyice sırtımı geri alarak, iyice sırtımı düzleştirerek, gerçekten iyice arka tarafı hissederek. Olur mu? Hadi tekrar dik durdum. Karşıya baktım. Şöyle izliyorsam omuzlarımı geri aldım, başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yine kollarımı indirdim ve bekledim. Benim için şahsen ilk sette biraz köprücük kemiğinden sesler geldi ama ikinci sette bu tamamen azaldı ve üçüncü sette tamamen azalacağını düşünüyorum. Hatta yok olacağını düşünüyorum. Eğer sizin de böyle omuz ekleminden, köprücük kemiğinden, kürek kemiklerinizden sesler geliyorsa unutmayın. Evet, doğru egzersizle onları azaltabilirsiniz.
O yüzden diyorum, bildirim yeni gelmiş bakın. Eğer hala kanaldaki videoyu, şu videoyu, canlı yayını beğenmediyseniz lütfen beğen butonuna basın. Birçok egzersiz yapmak isteyene bildirim gitsin. YouTube'un dikkatini çekince bu şekilde bildirim gönderiyor. Hazırsanız son kez yapacağız birlikte. İyice sırtınızı aktive edin. İyice dik durun, olur mu? Hadi hep birlikte döndüm. Avuç içlerim yere bakıyor. Yukarı çıktı. İndi. 1. Çıktı. 2. Çıktı. 3. Çıktı. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Yaptım ve dinlendim. Lütfen dinlenirken şöyle bırakmayın kendinizi. Bugün hedefimiz böyle sırtı çok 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 iyi çalıştırmak olsun. Dediğim gibi sırtı çalıştırıp üzerine boynu çalıştırıp total bir gevşeme cevabı açığa çıksın isteyeceğiz. Boyun fıtığı, düzleşmesi ya da çukurlaşması olanlar bugünkü egzersizleri yapabilirler. Özellikle şu bölgelerinde bu duruş bozukluğuna ya da bu problemlere bağlı olarak ağrı yaşayanlar, kulunç ağrısı yaşayanlar, fibromiyalji yaşayanlar çok rahatlıkla bu egzersizleri yapabilirler. Şimdi birazcık daha sırtımızın şu hareketini desteklemeye çalışacağız ki o bölge ne kadar hareketli olursa boyun eklemleri o kadar rahat eder. Hazırsanız dik duruş pozisyonunda kollarım arkaya, öne, arkaya, öne. Aslında burada önemli olan omuz başlarının öne, arkaya, kürek kemiklerinin açılıp kapanması. Hazırsanız başlıyorum. 10 tekrar. İyice arkaya gittim. Kapandım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yine dik durdum, dinlendim. Özellikle şunu söylüyorum. Egzersiz aralarında tekrar şöyle durmaya devam ederseniz yaptığımızın çok bir anlamı kalmayabilir. O yüzden egzersiz aralarında dik durmaya devam edeceğiz. Mümkün olduğunca. Dik durduğumda belim neden ağrıyor, dik durduğumda boynum neden ağrıyor gibi sorularınız varsa bununla ilgili de video yükledim kanala. Yanlış yaptığınız bazı şeyler var ve onun için de egzersizler var. Eğer böyle bir probleminiz varsa kanaldan gelip ona da göz atabilirsiniz. Çok yorucu değil. Dilerseniz ikinci sette devam edelim.
Dik duruş pozisyonundayım. Beni şöyle izliyorsanız başınızı arkaya aldınız. Başladım. İyice kürek kemiklerimi sıkıştırdım. Birbirinden ayırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yine dik durdum. Yine karşıya baktım. Kafa yanması basınç yapar mı? Boyun ağrıları mı bu sorunuz? Yapabiliyor musunuz bu arada? Ben hani çok ara vermeksizin program sıkışık diye hızlı hızlı arka arkaya koyuyorum egzersizleri. Siz bana geri dönüş yapabilirsiniz. Yani hocam şurayı hissettim, burayı hissedemedim, burası daha çok ağrıdı vesaire gibi. Evet, boyun düzleşmesi çok sık yapar söylediklerinizi. Ramazan'dan beri yapanlar, bravo. Bir set daha yapacağız. Kafa yanmasının nedeni sadece bu değil de biraz <sighs> kolesterol ve benzeri, tansiyon ve benzeri problemlerde eşlik ediyor olabilir. Dik durdum, karşıya baktım. Son kez başlıyorum. Arka, ön. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Dik durdum. Karşıya baktım. Süpersiniz. Şimdi birazcık daha kürek kemiklerinin orta kısmına odaklanacağız. Benim çok sevdiğim, hep söylüyorum. Diğer kanallarda bulmakta güçlük çekeceğiniz bir egzersizle devam edeceğiz. Ama bu egzersiz özellikle şu kısmı, yani kürek kemiklerinin üst kısmını çalıştıracak. Birçoğunuzun da kulunç ağrısı özellikle zaten şurada. Yani şu kürek kemiğinizin üst iç tarafında. Çünkü oraya 3 farklı kas grubu bağlanıyor. Bu 3 farklı kas grubunun çekiş açısından dolayı eğer kamburda duruyorsanız kulunçlar oraya yerleşmeye çok müsait. Biz ne yapacağız? Kollarımız 90 derecede dik durmuşken kollarımızı yandan arkaya doğru sıkıştıracağız. Bakın aşağıdan değil, yukarıya çıkarmıyorum. 90'da.
Çok fazla bir hareket meydana gelmiyor. Ama gerçekten o bölgeyi çok net hissedeceksiniz. Başlamadan önce geldiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bildirim muhtemelen çok yeni gitti birçok kişiye. Hazırsanız 10 tekrar, 3 set başlıyorum. Aralarda uzun dinlendireceğim. Merak etmeyin. Yeter ki doğru yapmaya çalışın. Dik durdum. Karşıya baktım. Başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yavaşça kollarımı bıraktım. 2 set daha yapacağım bundan. Bıraktığınız anda yaparken de sanki hani burada bir şeyler var, o kulunçlar ve böyle sanki sıkışmak istemiyor. Sanki böyle sanki kemik gibi orayı böyle engelliyor, hareketinizi engelliyormuş gibi bir his o bölgede olabilir. Çok uzun süreli fibromiyalji rahatsızlığıyla yüzleşiyorsanız da genellikle bu ve benzeri hisler karşı karşıya kalabileceğiniz hisler. Neden bende var? Acaba orada tümör mü var? O kadar ağrıyor, o kadar batıyor. Hani bu tarz, yani kafanızı karıştıracak, acaba orada ne var bu kadar acıyan diye size sorular sordurtacak bir his olabilir kulunç. Çok dirençli olabilir, çok ağrılı olabilir. Bunu unutmayın. Hazırsanız iyice dinlendiysek ikinci sette devam edelim. Dönüyorum. Dik durdum. Karşıya baktım. Kollarım 90 dereceden. Dirseklerimi arkaya aldım. Sıkıştırdım. Bıraktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yavaşça kollarımı bıraktım. Bir set daha var. <sighs> Yani benim için de bu arada hani o bölgeyi böyle yoğun hissetmek iyi bir şey. Çok benim böyle bir kulunç ağrım yok. Rahatsız edici bir ağrım yok. Duruşuma mümkün olduğunca dikkat etmeye çalışıyorum. Ama ara ara bu kas grubunu çalıştırmak sizin adınıza da çok faydalı. Ağrılarınız varsa benim adıma da çok faydalı. Yani duruş bozukluğu zamanla gelişebilecek bir şey. Özellikle yaşla. Çünkü yer çekimiyle birlikte omurgamız böyle aşağıya doğru böyle çekilmeye çok meyilli.
Dolayısıyla varsa böyle bir probleminiz, yoksa da her türlü egzersiz yapmak zorundayız. O bölgeleri çalıştırmak her zaman çok büyük avantajımıza. Hazırsanız son seti yapıyorum. Dönüyorum. Dik durdum. Karşıya baktım ve başladım. 1, 2, sesler geliyor mu sırtınızdan? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yavaşça kollarımı bıraktım. Sesler geldi mi? Ne durumdasınız? Birçok kişi bu arada çok güzel Instagram mesajları ya da canlı yayını kapatıyorum, canlı yayının altına yorum yapıyorsunuz. Gerçekten benim için çok kıymetli, çok teşekkür ederim. Yine geçen ay çok ciddi bağış yaptınız kanala. Yine çok teşekkür ederim. Bunların hepsi YouTube'a daha fazla eforla, daha fazla ekipmanla saldırmam için bana böyle fırsat veriyor. Epeydir aklımdaydı teşekkür etmek. Bugün bu enerji varken, dinlenirken de arada size teşekkür edeyim dedim. Yaptığınız yorumlar çok kıymetli, beğeniler çok kıymetli. Çok teşekkürler. Hazırsanız sıradaki egzersize devam edelim. Şimdi ben burayı bu kadar çalıştırdım. Biliyorsunuz orayı biraz olsun açmak, boyunla birleştirmek, boynun olduğu bölgelerde gerçekten ağrıların olduğu noktaları üst sırtla birlikte açmaya çalışacağız. Dik duruş pozisyonundayken sizden istediğim, başımı sağ dizime doğru götüreceğim. Başımın üstünden tutup hafifçe başımı aşağıya doğru çekeceğim. Pozisyondayken omzumu yukarı, aşağı, yukarı, aşağı hareket ettireceğim. Sizden ricam ani hareketler değil. Tatlı tatlı bu pozisyonda başımı çok fazla çekmeden biraz biraz, biraz biraz hareket ettirmek olacak. Hazırsanız başlıyorum. Başımı sağ dizime doğru yönelttim. Başımın üstünden hafifçe tuttum. Omzumu yukarı çektim. Hafifçe aşağı bastım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Elimi çektim. Yavaşça başımı doğrulttum. Eğer gerçekten istediğiniz formda yapabiliyorsanız ve benim istediğime de yakınsa bütün o kulunç hattını hissedersiniz. Gerçekten inanılmaz. Hazırsanız diğer tarafı yapacağım. Dik pozisyondan başımı sol dizime doğru götürdüm. Bir elimle başımın üzerinden tuttum sol dizime doğru. Yukarı, aşağı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Elimi çektim. Yavaşça başımı doğrulttum. Her iki taraflı yaptığınızda şunu bir gözlemlemenizi isteyeceğim. Acaba hangi taraf daha gergin? Hangi taraf bunu yaparken çok daha iyi reaksiyon veriyor ya da hangi tarafın kas grubunu daha fazla hissediyorsunuz? İki soruyu da 2 ya da 3 tane saydım. Hepsini cevaplamanız gerekiyor ki üzerinize hangi egzersizi daha fazla yapmak ya da hangi tarafa ağırlık vermek konusunda size bir yol gösterici olsun. İkinci setini yapıyorum egzersizin. Sağ tarafa doğru başımı götürdüm. Başımın üstünden tuttum. Başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Elimi çektim. Yavaşça başımı doğrulttum. Diğer tarafa yapacağım. Çok yorucu değil. Bütün sırtı hissediyoruz. Dik durdum. Başımı sol dizime doğru götürdüm. Başımın üstünden tuttum, çektim. Başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yine elimi çektim. Yine başımı doğrulttum. Şimdi ense kökünün her iki tarafına uyarı verebilmek için dik duruş pozisyonundayken başımı yavaşça aşağıya doğru aldım. Çenemi sağa, sola hareket ettireceğim. Bakın, başımı iyice arkaya aldım. Çenemi göğsüme yaklaştırdım. Çenem başımın göğsüme en yakın olduğu noktada hareket edecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İyice son noktaları hissedin. 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yavaşça başımı doğrulttum. Süper. Bir kez daha yapacağım bunu. Nasıl hissettiriyor? Ben bunu yaptığımda çok keyif alıyorum. Her iki tarafa böyle çok güzel uyarılar gidiyor ve böyle hani bu bölgedeki o yükü, o ağırlığı, gün boyu oluşturduğumuz stresi hepsini böyle sanki alıp götürmeye çalışıyormuş gibi. Gerçekten böyle keyif veriyor. Umarım hani sizde de aynı etki ortaya çıkarıyordur. Hadi tekrar dik durdum. Karşıya baktım. Çenemi göğsüme en yakın pozisyona getirdim, başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yaptım. Yavaşça başımı doğrulttum. Hepinize geçmiş olsun. Umarım iyi gelmiştir. Umarım keyif alabilmişsinizdir. Umarım ağrıları olanlara biraz fayda sağlayabilmişizdir. Umarım geldiyseniz videoyu beğenmişsinizdir. İlk defa gelmişseniz hoş geldiniz kanalıma. Abone olmak isterseniz ücretsiz bir şekilde aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Benim çok keyif aldığım bir seri oldu. İyi geldi. Bana da çok iyi geldi açıkçası. Sorularınız ya da yorumlarınız ya da sadece destek olma amacınız varsa videoyu kapattıktan sonra yorumlar kısmına bir uğrayabilirsiniz. Sorularınızı da cevaplıyor olurum. Birkaç gün içerisinde boş oldukça. Katıldığınız için çok teşekkür ederim size ve aslında sizin bedeninize. Bu şekilde kendinize vakit ayırmak gerçekten çok kıymetli. Yarın yeni videomla yanınızda olacağım ama 2 gün sonra canlı yayın yapmaya yine çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.